Yeni bir videodan herkese selamlar. Süper bir içerikle karşınızdayız. Sokakta nasıl sanat yapıyoruz size onu göstereceğim. İzleyin. Bugün Osmaniye Karaçay yürüyüş alanındayız. Ve kayabilirsem karşınızdayız. Herkes merak ediyor. Sokak sanatı ama park ne alaka, kaydırak ne alaka? Burası Karaçay yürüyüş alanı. Yeni yapılan bir mekan. Bu mekanın nezih ortamını içine sıçılmış bir yer. Buyurun bakın. Duvarlar leş gibi. Sağ olsun kardeşlerimiz burayı ısıyla önem gösteriyor. Biz de o leş gibi duvarların bir kısmını güzelleştirmeye karar verdik. İyi yoruldum ha. Peki bu işi kim yapacak? Ben mi yapacağım? Hayır. Tamam, tasarımdan anlarım. Elim beceriklidir ama bu işin özel sanatçısı var. Sırf bizim için bugün İstanbul'dan geldi. Şu an bu çalışmayı yapacağız. Planım burada farklı farklı görselleri sırasıyla uygulamak ve insanların bu emek verilmiş duvarlara kirletmemesini sağlamak. Kim yapacak? Tabii ki o yapacak.
Neden eder insan isyan?
Kardeş, kurbanım sana, bunlara para verdik ha. Havaya, dağ bayıra sıkma bunları sana, tamam? Yani şuraya bir duvara güzel bir şey yapalım. Ondan sonra ben sana gene alırım iki tane ucuzunda. Onları sıkarsın böyle. Sıka sıka gezersin. Tamam, hadi başlayalım. Evet, başlıyoruz. Şey yapıyordum öyle. Ha, biz ne yapacağız? Buraya çok güzel bir çalışma yapacağız. Osmaniye'yi temsil eden korkutuyorsun. Burada saygı duyacağı ve onu benimseyeceği bir çalışma olacak. Yaptığımız çalışma tüm Türkiye tarafından kabul görecek bir çalışma olacak. Bunu en sona saklıyorum.
Fıstık mı yapacağız?
Oğlum niye bozdun? Niye bozdun? Ya oğlum bak işine ya.
Bir şey.
Biz oraya güzel bir fıstık yapacağız. Yani güzel bir çalışma yapacağına inanıyorum kardeşim. Güveniyorum sana. Çalışmayı yapacağımız alanın hizasını belirliyoruz önce. Orayı temizleyeceğiz. Temizledikten sonra yapacağımız grafitinin önce hatlarını çıkartacağız. Sonra resimleri yapacağız. Polis geliyor bu arada. Bir şey der mi ki?
Abi bilmiyorum.
Hayırdır, ne yapıyorsunuz burada ya?
Bir çalışma yapacağız da.
Tamam da zaten her yeri boyamışlar.
Hani bu tarz bir şey yapmayacağız. Biz biraz daha Osmaniye ile alakalı bir şey yapacağız. Bir figür, fıstık figürü yapacağız. Yanına işte Osmaniye, Türk bayrağı falan yapacağız. Hani maksadımız şey, bura biraz daha güzel olsun. Biraz daha hani millet kirletmesin diye.
Biz zaten zor koruyoruz burayı. Bunu gidip başka yere yapsan daha iyi olmaz mı?
Eğer şey sıkıntı olacaksa başka yere gideriz. Hani gider başka sorun olmayacak bir yere gideriz.
Yani bizim için sıkıntı. Bizim için sıkıntı yani. Sonuçta buradan ayrılın.
Hani siz öyle diyorsanız tamam beyler, toparlanalım, geçelim biz, hani gidelim.
Buradan ayrılın.
Daha müsait bir yer bulalım.
Evet, evet.
Anlayışınız için teşekkürler, sağ olun. Bunlar bu taraftan geldi. Biz şu tarafa gitsek mi? Orada bir yere yapsak mı? Kardeş nereye yapacağız?
Evet ben
Başka yer nerede bulabiliriz? En güzel yer bura işte. İşte ekipler bizi oradan kovaladı. Burayı önce beyaza boyayacağız. Çalışmayı buraya yapacağız. Yani tekrar gelmezler diye düşünüyoruz. Çünkü daha yeni buradan geçtiler. Devriye atıyorlar. Hani tekrar gelirlerse.
Bekle. Hala burada boyamaya çalışıyorsunuz.
Yok, biz burada şey anlattık. Zaten gidiyorduk biz. Arabamız buradaydı. Orada hani böyle bir şey yapsak güzel olurdu falan gibi anlattık ama.
Burayı da boyamışlar zaten. Burayı siz de boyarsanız
İşte yok hani biz boyama değil de işte bakalım burada bir şey yapsak da olurdu ama işte ekipler izin vermedi, gidiyoruz dedik yani. Arabaya tam binerken siz geldiniz.
buralara yapmayın. Yazık günah yani.
Tamam. Biz gidiyorduk tam zaten. Denk geldiniz.
Bana hiç öyle gelmiyor.
Peki şey yapsak hani biz burada izin alamıyor muyuz?
Kendi dükkanları, kendi binalarıysa onların duvarlarına yapabilirsin onların yapabilirsin.
Benim eniştem var mesela, ondan teşkilatın numarasını istesem, arasam birilerini, o bize şey yapsa.
Sen o teşkilatı ara, benim de selamımı söyle.
Demedim Bir denedim şansımı.
Yok.
Ya ama hoşunuza gitti ya. Bak bir şey yapın, gelmeyin bu tarafa. Biz hemen 5 dakika yapar gideriz ya.
Ben buralardayım zaten.
Hep burada mısınız siz? Hiç gitmiyoruz değil mi? Allah gücünüzü kuvvetinizi arttırsın. Ne diyeyim yani.
Amin. Sağ olun.
Teşekkür ederiz bizi kovduğunuz için.
Rica ederim her zaman.
Yani biz de bir daha gelmeyiz buraya. Ne yapalım biz de abi? Yapacak bir şey yok.
Hadi ayrılın buradan, bekliyorum.
Kolay gelsin. Lan kardeş adam. Bak hele bak, hala bakıyor arkada. Ay yavrum benim be. Eskortumuz olmamıştı bak. Eskortumuz da oldu, hadi bakayım. Sana İstanbul'da eskortluk yapan oldu mu hiç bu zamana kadar? Bak görüyor musun? Adam biz gidene kadar bekliyor ya. Yok böyle bir şey ya. Biz gidene kadar bekliyor. Devam ediyor peşimizden gelmeye. Arkadaşlar polis ekipleri bizi oradan kovdular. Öyle olunca biz de kendi işlerimize geldik. Burada. Evet arkadaşlar, şimdi iş yerinin etrafında bakalım. Kendimiz için yapabileceğimiz, resim yapabileceğimiz, grafiti yapabileceğimiz bir yer bulabileceğiz mi? Evet, arayalım bakalım. Buyurun gelin. Bize duvar vermediler. Ama Allah'a şükür kendi duvarımız var. Buradaki duvarları istediğimiz gibi yapabiliriz. Olmaz mı bura? Şuraya.
Adama yer beğendiremiyoruz ya. Bu kadar alanda işine yarar yer yok değil mi senin? İçeri bakalım mı? Nereye bakalım o zaman? Kardeş izin vermiyorlar, izin. İzin vermiyor adam. Ya bu da manyak mı neci ya? Adama ne yer beğendirebiliyoruz ne şey yapabiliyoruz. <laughs> Ben unuttum bunu duyduğunu. Sağda konuşmuyordum meğerse. Tamam tamam gel. Kızma gel.
Gece mavi ben siyah. Neden?
Oo. Videomuzun davetsiz misafiri Sefa Akın'dır. YouTube kanalı açtık.
Teşekkürler.
Oraya video çekiyoruz, içerik çekiyoruz.
Hayırlı uğurlu olsun. Tesadüfe bak, gene insanlar inanmayacak.
Yani böyle olur, bu kadar denk gelir.
Bu kalkan araba yaptık ya.
Evet.
Ona ben de Dominic Toretto'nun şeyini, maskesini yaptırıyorum.
Ha aynen.
Metin abinin yanına geldim ben de. Böyle güzel bir maske yaptırıyorum kendime.
Evet, Sefa da kendi videosu için hazırlık yapıyor.
Aynen, hazırlık.
Biz de sokak sanatı videosu çekiyoruz.
Ha.
Yer beğendiremiyoruz ona da.
Gelin benim depoya yapın. Arabaların üstüne yapın.
Yani oraya bakalım, konuşmadan anlaşmaya çalışıyoruz.
Gizemli arkadaşımız diyelim o zaman.
Evet. 6 rakamı da. Bakalım Sefa, sen işini halleder abi.
Kolay gelsin. Videoda başarılar diliyorum.
Teşekkür ederiz Sefa.
<laughs>
Destekleri bekliyoruz. Daha henüz yayınlanmış videomuz yok ama inşallah bakalım.
Destekleriz. Tamam. Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Buradan güzel bir şey çıkartırız inşallah.
İyi olacak, iyi güzel olacak.
Gel Altı Bey. Gel gel. Bu taraflara bak. Burada beğendiğin bir şey var mı? Yukarı çıktı bakalım. Yukarıda nereye yapacak?
Borca sabır tükettim, dosta zaman tükendi.
Ne yapıyor? Ne yapıyor? Ne yapıyor? Buraya mı yapacaksın?
Abi yalayarak mı tespit ediyor duvarı arkadaş?
Kok. Duvarı kokluyor. Kokluyor. Şu an duvarı kokluyor Sefa. Olur mu bura? Tamam, burayı beğendi, evet. Evet arkadaşlar, çalışmayı buraya yapacağız. Buraya bir şey yapacaksak da ben bilmeyeyim ne yapacağını. Sen doğaçlama bir şey yapsan olur mu bize? Video, çizim hepsi başlıyor. Hazır mısınız? Biz hazırız.
من كام سنة وأنا حبك أنا من كام سنة لا بتتكلمي ولا بتسلمي، لا بتتكلمي ولا بتسلمي، ليه كل يومين بلاقيكي بحال؟ طب ده أنا ميال.
Git öldür lan karını.
أنا ميال.
Evet, emek vermişsin. Ellerine sağlık. Altı Bey. <laughs> Çok uzun yollar geldi bizim için. Eşinden ayrıldı ve şu an bizim için çizim yapıyor. 6B.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım. Elin kanlı çünkü abi demir kapı bundan. Ne özlemi hasret suçun doğasında varsa. Yoksulun merhameti gasp, elinde saz hep beklemiş.
Sanat her zaman sanat için yapılır. İnsanlar yaptıkları sanatı bazen para kazanmak için, bazen popülariteyi arttırmak için yaparlar ama biz sanatı daima sanat için yaparız. Çünkü popüler kültürde sanatın yeri her zaman en yukarıdadır.
Bir şey dinletmek istiyoruz. Takipçilerimizden gelmiş Instagram üzerinden. Açabilir miyiz?
Tabii mesaj mı?
Tabii. Sesli mesaj.
Dinleyelim, dinleyelim arkadaşlar ne gelmiş. Müziği kapatırsak ben şu an modumdan çıkıyorum. Lütfen.
Altı Bey, biraz kendinizden bahseder misiniz bize? Evli misiniz? Peki çocuğunuz var mıydı? Hı hı. Anlıyorum. Durum gerçekten çok vahim. Sizin adınıza da çok üzgünüm. El yeteneğiniz çok güzel. Keşke hayatta da bu kadar başarılı olabilseydiniz. Hı hı, anlıyorum. Anlıyorum. Tabii tabii. Kesinlikle haklısınız tabii. Kusura bakmayın.
كم سنة وأنا حبك أنا.
Günler uzuyor ama daha hala erken kararıyor havalar. İş bitmeyecek gibiydi. Artık ben de elime attım. İstanbul'dan getirdik arkadaşı. Biraz yardımcı olmak lazım diye düşündüm. Bir de süreci hızlandırmak her zaman iyidir. Oluyor mu Altı Bey?
Evet.
Geldik videonun sonuna. Ne için yola çıktık? Sonucu nerede bağladık? Nasıl bağladık? Evet. Bugün Osmaniye için bir şey yapacaktık. Kısmet olmadı. Benim için bir şey yaptık. Ve bunun imzasını atan da Altı Bey. Altı Bey'e huzurlarınızda çok teşekkür ediyorum. Yapımda ve yayında emeği geçen herkese çok teşekkürler. İlk videomuzdu. Sürçülisan ettiysek affola. Amatörlüklerimiz var, acemiliklerimiz var. Hepsini atlatacağız. Yorum atıp, beğenip bize desteklerinizi gösterirseniz bizi daha çok mutlu edersiniz. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek dileğiyle diğer videolarda.
أنا ميال.
Elim yandı.